Terörist Maşaripov tutuklandı, ondan geriye mahkemedeki kan donduran ifadeleri kaldı. Terörist Maşaripov hakimlik sorgusunda terör örgütü DAEŞ üyesi olduğunu kabul etti. Reina katliamı öncesi herhangi bir eyleme katılmadım dedi. Gece kulübüne ölmek için girdiğini söyledi. Mermiler bitince iki tane flashbang attım. Üçüncüsünü intihar etmek için yüzüme tuttum ama ölmedim. Rehine düşmeyeyim diye kendimi öldürecektim dedi. Terörist Maşaripov saldırıyı neden gerçekleştirdiğini anlattı. Dünyada Hristiyanların yaptıkları öldürme olaylarına karşı onlardan öc almak istedim. Amacım Hristiyanları öldürmekti dedi. Terörist Maşaripov emniyete verdiği ifadeyi tekrarladı. Eylemde kullandığı silahların nereden bulunduğunu bilmediğini iddia etti. İlk hedefim Taksim'di ancak her yer polis kaynıyordu, fikrimi değiştirdim dedi. Reina katliamcısı yaptığı eylemden pişmanlık duymadığını da söyledi. Türkiye karşıtı bir harekette bulunmadım. Ben öc aldım. Kısas yaptığımı düşünüyorum dedi. Terörist hakkında idam hükmü verilmesini istedi.